Ben Karapınar'dan Sefer Aydın Belge.
Sefer abi, duyduğuma göre vahşi sulama yapıyor musunuz?
Vahşi sulama yapmıyoruz. Onlar bitti Fatih'cim ya.
Yapmıyor musun? Ne zaman bitti abi?
Yani aşağı yukarı 10-12 senedir, 15 seneye yakın vahşi sulama olayı bitti.
Eyvah, peki abi robot.
Robot ve damlama sulama, yaygın olarak damlama sulama bunlar. Ondan sonra yağmurlama.
Abi ben geçenlerde bir YouTube videosu izledim. Ruhi Çenet diye biri İnaba bölgesinde suyumuzu böyle israf ediyor Karapınar çiftçisi demiş.
Birkaç tane böyle dengesiz konuşan arkadaşlar var şimdi.
Hı hı.
Öyle bir şey hiç kalmadı yani.
Evet.
Kesinlikle. Karapınar bölgesinde, Karapınar'da oluşan opruklardan dolayı yani. Vatandaş bitirdi. Bir de elektrik parası yani çok pahalı. Vahşi sulamadan öbür sulamaların arasında yarı yarıya daha fazla bir fark var.
Yani çiftçi vahşi sulama yapmadığı zaman daha karlı.
Ya tabii. Vahşi sulama yapmadığı zaman daha karlı çiftçi avantajı.
Peki abi örnek veriyorum. Karapınar'da 1000 çiftçi var diyelim örneğin.
Evet.
Kaçı vahşi sulama yapıyor?
Hiçbiri yapmıyor benim gördüğüm. Ben arazide çok gezerim.
Sıfır.
Şu 10 senedir hiç vahşi sulama yapan insan görmedim yani.
Abi sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben aşağı yukarı 35 senedir bu işi yapıyorum.
35 yıldır ortalama kaç dönüm ekiyorsun abi?
Kendimiz işte 2000-2500 dakika arazi işliyoruz.
Hı hı.
Hani şu anda yani eskiden kıraç araziler falan vardı.
Hı hı.
Gerçi hepsi sulu oldu. Hani kuyu işte şey. Hani 2000-2500 dakika yıllık işliyoruz arazi yani.
Peki abi ne zaman bıraktın sen vahşi sulamayı? Veya hiç yaptın mı?
Biz 15 sene öncesinden bıraktık. Hiç yapmadık.
Neye geçtiniz abi?
Avantajlı. Hani her tarafta da vahşi sulama yapamazsın zaten. Vahşi sulamayı nerede yapar? Hotamış tarafında veya bizim işte kooperatif sahasının olduğu yerlerde. Hani engebelli arazilerde vahşi sulama yapamazsın yani. Ha, o öbür tarafları gören vatandaş onu da bıraktı zaten. Şimdi her tarafta damlama, robot, ondan sonra yağmurlama sistemiyle sulama yapıyor.
Peki abi Türkiye'nin diğer il ve ilçelerine sulama konusunda Karapınar fark atar mı?
Karapınar'ın üstünde çiftçi yok. Gerçekten sulama konusunda da tarla işleme konusunda da Karapınar gerçekten çok gelişmiş.
Türkiye'de var mı?
Yani bayağı bir gezdiğim için Fatih.
Peki abi bazı dünya ülkelerinden iyi olduğu söylendi bize. Aslı var mı?
Aslı var.
Yani Karapınar çiftçisi ziraat mühendisi der miyiz buna?
Gerçekten gerçekten ziraat mühendisi Karapınar.
Gerek yok, biz kendi tarlamızı her şekilde ekeriz diyor musunuz?
Evet. Bayağı da öyle yani. <laughs> Şimdi ziraat mühendislerimize yanlış yapmayalım da.
Tabii ki.
<laughs> Tabii onların saygımız var.
Onlara saygımız var ama biz tecrübeyle ziraat.
Ha, ama tecrübeli olarak yani gerçekten şimdi Karapınar çiftçisi toprakla özdeşiyor yani.
Evet.
Çalışma var. Hani bu işi başardı yani.
Karapınar'ın elinden mısırı aldık, pancarı aldık, yoncayı aldık. Geriye ne kalır?
Karapınar'ın elinden bunlar alınırsa Fatih bize bir gidecek yer bulsunlar.
Burada durmayalım mı diyorsunuz?
Yani nasıl duracağım Fatih?
Peki abi bu o...
Şimdi şöyle bir şey, sulamaya alıştığı için topraklar.
Hı hı.
Şimdi kıraca ekin de eksen yani burada bir şey olmaz Fatih.
Abi oprukların sebebi siz misiniz yoksa yağış yetersizliği mi sence?
Oprukların sebebi düşüncemiz en fazla yağış yetersizliği. Tabii suları çektiğimizden hani bundan kaynaklanan ama onun dışında karbonmonoksit gazıyla işte toprak, bizim Karapınar'ımız toprağı kireçli toprak.
Evet.
Evet, kireçli toprak olunca böyle bazı işte yer, şey kükürt oranı çok tabanda.
Evet.
O da böyle gaz yapıyor, o da toprağı yiyor. Ha, onlardan da çok oluyor. Ha, suyun da etkisi vardır tabii ama yani bunu da yani şimdi şunu diyeyim. Urfa'ya gittim, çok yer gezdim.
Evet.
Oralara falan yapılan yatırımın onda birini Karapınar'a yapıp da havzamızı beslerse bizi kurtarır.
Yani biz her şeye razıyız ama bize bir su.
Şu anki hükümetimiz ve devletimiz. Bize su çaresi yani.
Peki var mı senin proje? Mesela abi sen bize bir su gelse der insan ama nasıl gelecek sence?
Şimdi şöyle bir şey. Göksu iki sene mi oldu işte, aşağı yukarı 2 sene oldu.
Evet.
Şeyden su geldi, tam akarken kanal patladı. O günden beri suyumuz gelmedi. Yani biraz en azından kış ayında Göksu'yu buraya akıtsın. Yarısını ondan sonra öbür tarafta vatandaş, yani kış aylarında 5 ay Hotamış Havzası'na suyu akıtsa yeter yani.
Hı hı.
Çok faydası olur Fatih.
Yok. Abi
Yani buna hükümetin bir an evvel çare bulması lazım yani.
peki abi biz burada 50 bin kişiyiz. Yeni geçti nüfusumuz. Bu 50 binin tamamı çiftçi demek mi değil mi sence?
Evet. Aşağı yukarı hepsi çiftçi.
Hepsinin ucu çiftçiye çıkar mı abi?
Ha, kesinlikle hepsinin çiftçi.
Mesela ben bilgisayarcıyım. Çiftçiyle ne alakam var?
Sen sen de işte buralardan hepimiz birbirimize geçiniyoruz beraber.
Biz parayı kazanmazsak sana nasıl vereceğiz mi diyorsun abi?
<laughs> Tabii canım yani şimdi.
Eyvallah. Abi biz
Bizim Karapınar yani sanayisi de çiftçiye bağlı, hayvancısı da mesela. Hayvancılık neyle geliyor? Tarladan kalkan mahsulden. Şimdi Karapınar'da hayvancılık biraz daha kolay oluyor ama işte neden oluyor? Toprağımız olduğundan yani.
Karapınar'daki sulama sistemlerine tekrar dönecek olursak en kötü sulama sistemi ne burada kullanılan?
Burada şu anda
Yani şu anki kullanılanlardan en kötüsü.
ya en kötüsü yani daha fazla yani mesela su boşa gideren sadece yağmurlama sistemi dediğimiz var ya.
Hı hı.
Hani rüzgarlı havalarda da onu vatandaşımız onun da yani tecrübesine vardı, çalıştırmıyor vatandaş. Yani yok gerçekten yani suyu insanlar artık yani kullanmasını bilmeye başladı yani.
Her şeyi bilinçli yapıyoruz diyorsunuz. Peki abi bu su konusunda herhangi tanımadığın bir çiftçiye kefil olur musun Karapınar'da? İyi kullanıyordur, temiz kullanıyordur der misin?
Nasıl olur? Olurum, olurum. Yani olurum, olurum.
Yani bilinç.
Yani şimdi şu anda yani şu 3-4 senedir hele çiftçi gerçekten biraz daha temkinli kullanmaya başladı suyu yani. Ha ondan önce mesela yağmur yağarken bizim apak bölgesi var.
Eyvallah.
Yağmur yağarken tavuğa su dökmüş apaklı diye sulama yaparlardı da.
Hı hı.
Ama şu anda öyle değil yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Peki abi son olarak söylemek istediğim bir şey var mı bağımsız olarak?
Şimdi bağımsız olarak söylemek istediğimiz acil olarak bizim yani Hotamış Havzası'na bir sürü yatırım yapıldı. O havzayı besleyip Ha, bizim buradaki sularımızın yükselmesi, tabii yağışlar da çok etkili. Şu son yıllarda kuraklık, karın yağmaması mesela Toroslara falan kar yağsa.
Evet.
Ha, biraz daha etki.
Evet.
Evvelki sene o güzel kar yağdığında falan gerçekten bu sene mesela çok aşırı düşme oldu sularda.
Aynen.
Ama o sene olmamıştı hiç yağmadığından dolayı tabii bunların da etkisi var.
Hiç yağmadı bu sene.
Ama kesinlikle tabii canım yani.
Küresel ısınmanın da etkisi yüksek.
Ama şimdi suyumuz giderse biz biteriz.
Evet.
Ha, suyumuz giderse biz biteriz.
Eyvallah.
Bu konuda biz en yakın zamanda hükümetimizden destek bekliyoruz.
Destek istiyoruz. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ettim Fatih Bey.
Hayır.
Ben Konya Karapınar'dan Osman Özkuşçu. Apak Mahallesi, Alaaddin Mahallesi'nde ikamet ederim. Gazi Osman Paşa'da otururum.
Peki Osman abi, ben sana bir hemen soru soracağım.
Buyur.
Bu tarlaları vahşi sulamayla suluyormuşsunuz, öyle mi?
Şimdi doğru suyu bulamıyoruz ki vahşi suyu bulsak ya.
Değil mi?
Tabii.
Peki abi sen yıllık sulama ekipmanlarına kaç para harcıyorsun?
Şimdi ben en basitini şöyle söyleyeyim. Benim baharın 150 koyunum vardı.
Evet.
Her medaş ödemesinde 20 sattım, 5 sefer sattım, 100 tanesini sattım. Kaldıracağım mahsul herhalde 100 koyun almaz.
Alma, o kadar düşük.
Ya her seferinde evet, evet.
Şimdi elektrik masrafını geçtik. Onu biliyoruz. O zor zaten. Onu biliyoruz. Şeyi soruyorum. Hani bu damlama, sulama ekipmanları, bunlara kaç para yatırılır her yıl? Borusu vesaire. Yuvarla.
Şimdi ben 4 sene önce 100 bin liralık bir tane takım aldıydım.
Evet.
Bu seneye kadar kullandık. Bu sene işi bitti onların.
Hı hı. Yani her yıl 25 milyar yiyor o zaman.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Peki şey diyorlar bizim çiftçimize. Bunlar vahşi sulama yapıp suyu telef ediyor diyorlar. Öyle bir şey yok o zaman.
Kardeşim biz suyu bulamıyoruz ki vahşi su yapsak.
Suyun kıymetini en iyi bilen toplum Karapınar diyebilir miyiz?
Evet, evet.
Türkiye'de tarım işinde Karapınar'ın üstüne bir memleket daha var mı Osman abi?
Şimdi toprak hususunda en verimsiz toprak Karapınar'da.
Evet.
Ama en çalışkan çiftçi de Karapınar'da. Bu çiftçi başka bir yerlerin tarlalarında olsaydı şimdi koş olurdu.
Ya.
Şimdi ben 5 senede toprak verimli hale geliyor. Ben daha önceleri çok sulama yapıyordum. 7 saat su veriyordum yoncaya. Şimdi 4 saat veriyorum.
Niye?
3 saat veriyorum. Yok, su yok.
Siz de iyice gari dikkatli mi kullanıyorsunuz Osman abi?
Muhakkak ki tabii, muhakkak. Muhakkak. Daha önceleri gibi sulasak burada komşular da, ha benimki özel. Ama komşular da çok tedirgin oluyor. Ben 7 saat su versem ben 20 günde sularım. 20 günde öbür vatandaşa mahsulü yanar. O işler bitti şimdi. Şimdiki yapılan işler 3 saat, 4 saat, nadir 5 saat. O da en düşük fiskiyelerine.
Hı hı. Osman abi şey soracağım. Sana geldi dediler ki mısır ekmek yasak, pancar ekmek de yasak, yoncuyu da ekmek yasak. Ne ekersin ek dediler. Bunun sana zararı ne olur?
Hiçbir şey ekemem.
Batan mı direkt?
Doğru bak, işim biter zaten. Ya bu sene ektiğim halde ben 100 koyunu sattım, karşıladım.
Anca karşıladık diyor.
O zamanlar hiçbir şey yapamam ki.
Peki Osman abi Allah nasip ederse bölge bir su projesi ister misin buraya?
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl bir şey olur? Aklında ne var senin bir çiftçi olarak? Nereden gelsin?
Yeraltının dolması, mavi tünel getirecekler, bir şey yok. 10 sene.
Yapılabilir mi bu Osman abi?
Tabii, tabii 10 senedir hadi yapıldı, hadi yapılacak, hadi yapıldı, hadi yapılacak, hadi geldi, hadi gelecek. Tam 10 sene oldu kardeşim.
Sonuç var mı?
10 senede Türkiye'nin dört tarafını dolaşır.
Evet. Peki
Değil mavi tünelin Konya Ovası'na gelmesi, Türkiye'nin dört bir tarafını dolaşır.
Göksu'yu biliyor musun Osman abi?
Hiç görmedim, duyuyorum sadece.
Hı hı. O Hotamış'ın orada bir proje o da. Hani o taraf suya doysa bu tarafta rahatlar mı sence?
Evet, evet. Muhakkak ki tabii canım. Hotamış'ın suyunun geldiği zaman Karapınar'da pınarımızda su çıkıyordu. Karapınar'daki mutfak ocakları bütün suyuyla doluyordu kardeşim. Niye olmasın?
Peki Osman abi Karapınar çiftçisine vahşi sulama yapıyor diyen adam iftira atıyor mudur?
Atıyor, atıyor.
Burada kaldı mı hiç vahşi sulama?
Hiç kalmadı, hiç.
Bitti.
Zaten onu yapacak çiftçi de kalmadı. Vahşi suyu sulamak için onu sulayacak çiftçi de kalmadı. O suyu bilecek işçi de kalmadı.
Peki Osman abi bağımsız olarak şöyle son sözlerini söylersen çiftçilik, sulama işleri hakkında ne söylersin Karapınar'la ilgili?
Şimdi Karapınar
Veya isteyen arzun var mı?
bu tür işlerde ilgilenenlere herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Mutlaka suyumuz, yeraltımız da olsun. Başka bir şey istemiyorum ben.
Bir şekilde yapılsın diyor.
Yeraltımız da olsun kardeşim.
Eyvallah. Var mı selam filan söylemek istediğin biri?
Bütün Türkiye'ye selam olsun.
Eyvallah.
Konya Karapınar Sandıklı Mahallesi'nden ismim Mustafa Taşdemir. Çiftçilikle uğraşıyorum.
Kaç yıldır uğraşıyor Mustafa abi?
Kendimi bildim bileli çiftçilikle uğraşıyorum.
40 yıl.
40 yıl oldu.
Der miyiz?
56 yaşındayım. 15 yaşından beri çiftçilikle uğraşıyorum.
O zamanlar ne ekerdiniz abi?
O zamanlar salma sulama dediğimiz yani vahşi sulamayla karık çekilir, salma sulardık.
Hı hı. Ne ekerdik?
Mesela ne ekerdik?
Buğday mı?
Buğday, pancar. Sadece arpa, buğday, mısır yoktu o zamanlar. 40 sene.
Mısırla ne zaman tanıştınız abi?
Mısır'la bundan 15 sene önce tanıştık. 12 veya 15 sene önce.
Kim getirdi Karapınar abi mısırı?
Karapınar'a birkaç girişimci
Biri Kariyem diyor, birisi de erozyonda filan da çalışmaları yapıldı diyor.
erozyonda denemesi yapıldı.
Evet.
Biz oraya gittik o zamanlar baktık.
Hı hı.
O zamanlar bir cazip.
Buğdaydan, arpadan mısıra dönmesi zor mu oldu, kolay mı oldu?
Evet, kârı çok mısırın, fakat maliyeti de masrafı şeyden fazla, buğdaydan.
Hı hı. Peki o yaşlarda hani tam buğdaydan mısıra geçerken sulu tarım çıktı mıydı? Hala yani vardı zaten de salma mıydı gene?
Şimdi damlama yoktu.
Hı hı.
Damlama şurada 12 sene önce ben damlama aldım. Ondan önceleri 5 yıl 6 yıl karıkla sulama yaptık.
12 sene. Hı hı.
Küreklerle, yani insan gücüyle.
Evet.
O zamanlar biraz mesela en iyi bir çiftçi dekardan 1 ton ürün alıyordu.
Şimdi?
Şimdi damlama yapınca 2 tonlara kadar çıktı.
Evet.
1500 2 tona kadar.
Peki sana deseler ki Mustafa Taşdemir sen mısırla yoncuyu ekmeyeceksin.
Ekmeyeceksin dediğin zaman bu Karapınar'da hayvancılık biter. Karapınar'da kimse kalmaz.
Peki Karapınar Türkiye'de bir yere sahip mi ki abi bunların üretiminde?
Ondan sonra şu anda Türkiye'nin %20 mısır ihtiyacını %18 Karapınar karşılıyor.
Tek başına.
Tek başına.
Peki bu %18 aldık Mustafa abi.
Evet.
Mısırın fiyatı kaç para olur?
Mısır'ı işte 3-4 bin liradan aşağı olmaz yani.
Kelepir satış fiyatı.
Bizim Karapınar
O zaman marketteki mısır ürünleri de artar.
her şey artar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir süpermarkete girdin ya Mustafa abi.
Evet.
Oradaki ürünlerin %80'i mısır içerir biliyor musun?
Mısırla ilgili evet. Tüm tarımla ilgili.
O zaman bu tüm Türkiye'nin yani ekonomik olarak çökmesi gibi bir şey.
Zaten çiftçi olmasa sanayici de ölür.
Hı hı.
Vatandaş da yani memur, amir maaşını alamaz.
Size memurlar kızıyorlar suyu kullanıyorsunuz diye.
Tüm çiftçi. İşte kızıyor, suyu kullanıyor fakat
Biz o zaman o maaşını nasıl alacak hiç olmasa?
vallahi bilmiyorum işte onlar sıkıntılı Karapınar.
Değil mi? Peki bu memuru da kızdırmasa, sizi de mutlu etse, sizi bu işte ne mutlu eder Mustafa abi?
Ne mutlu eder? Değişik havzalardan bizim Karapınar'a yeraltı sularını besleyecek kanallarla su getirsin istiyoruz.
Anladım.
Büyüklerimizin.
Peki Mustafa abi şey soracağım. Şimdi sizin hepiniz ziraat mühendisi sayılır mısınız?
Sayılırız tabii biz şimdi anamızdan doğdu doğalı. Mısır nasıl yetişir, pancar nasıl yetişir hepsini biliyoruz yani.
Hı hı. Eyvallah.
İlaçları, hangi ilaç atılacak şey de hepsini biliriz yani.
Eyvallah.
Bir ziraat mühendisine danışmadan.
Ben geçen internette geziyordum abi.
Evet.
Birisi video yayınlamış. İnebada'da bir tane salma su kuyusu bulmuş.
Evet. Ben de izledim onu, evet.
Onu açmış.
Evet.
Çiftçi diyor suyu heder ediyor diyor. Sen buna bir tepki gösterecek olsan ne dersin? İftira eder misin abi?
Ya İftira ederim. O belki bir kuyu olabilir yani. O ağaçların altına boruyla 1 saat, 2 saat akıtabilir.
Evet.
O kıyaslanmaz.
Peki abi.
Fakat şu anda bizim Karapınar'da hiçbir kişi belki birkaç çıkabilir. Vahşi sulama yani salma suyuyla sulama yapan çiftçi var. Birkaç tane.
Evet.
Diğerleri teknolojinin en üst noktasına çıktı şu anda Karapınar. Robotlar, damlama sulamalar, basınçlı sulamalar her şey teknolojiye uygun vaziyette yapılıyor Karapınar'da.
Peki abi senin tanıdığın kaç kişi de robot var Karapınar'da?
Benim tanıdığım Karapınar'da 7-8 kişi de var. 7-8 kişi de büyük robotlar var. Benim komşularımın da var.
Hı hı.
Takip ediyorum. Mesela 400 dekar tarlayı 2 günün içinde tüm suluyor. Suyu fazla harcamadan.
Peki bir de yeraltı sulama sistemi varmış. O ne Mustafa abi?
O yeraltı sistemi yerin altına borular kepçelerle, kazıcılarla kazılıyor.
Hı hı. Kazılıyor.
Yerin altına borular gömüyor.
Hı hı.
Oradan tabandan kök kısmına su veriliyor. O daha avantajlı.
Peki kurması kaç para abi onun ortalama?
Fakat kurması atıyorum mesela 100 dekar yer yapsan 250-300 milyara var.
Hı hı.
100 dekar yer.
Evet.
Yerin yarısını o yaptığın masraf ödemez.
<laughs> Eyvallah.
O pahalı yani o bir sistem.
Ama tanıdığın var mı yapan?
Yapan da var, var evet Karapınar'da var. Kadir
Sayı versek abi. Direkt sayı versek.
şöyle 4-5 kişi de var benim tanıdığım.
Tuttu mu peki?
Tuttu verimi, yoncasını, mısırını, buğdayını fevkalade alıyor.
Peki abi maddi imkanların yerinde olsa sen geçer miydin yeraltı sulama sistemlerine?
Geçerim tabii, niye geçmeyeceğim? Bunda tarla etme derdi yok.
Hı hı.
Üzerini hafif tırtmıkla yapıyorsun, tabandan sulama yapıyor. Direkt köke iniyor o su.
Ha. Evet. Hem de verim sağlıyor.
Yakın, verimli, yakınlarda da var zaten. İstersen bakarsan görür.
Peki Mustafa abi, Karapınar'da 100 tane çiftçi kardeşimizi alsak karşımıza. Ya siz para versek size yeraltı sulamaya geçer misiniz diye sorsak.
Evet.
Hayır diyen olur mu?
Ya olmaz da parayı kim verecek?
Yani bir hibe gelse örnek veriyorum.
Para hani? Hibe gelmez, bizlere gelmez. Ufak çiftçilere gelmez. Ama büyük çiftçiler alır.
Her zaman <laughs> için öyle mi olur?
Tabii devamlı büyükler alır yani. Biz küçüklere bize düşmez sıra.
Eyvallah. Eyvallah. Peki o zaman siz küçük çiftçiler olarak devletten yaptığınız iş adına bir şey talep etseniz ne talep ederdiniz Mustafa abi?
Vallahi talep edeceğimiz işte yeraltı sularının iyi bir şekilde beslenmesi.
Hı hı.
Bu basınçlı sulamalar bizim mesela 5 yıl önce aldığımız damlamalar şu anda bitti ömrü.
Evet.
Hepsini hurdacıya sattık biz.
Evet.
Yeniden damlamalar alınacak. Devletin buna eli atıp bir fabrika mı kuracak? Ne bu damlama yapılan şeyler?
Hı hı. Anladım.
Sistemler yani. Onun önüne geçilmesi lazım. Şu anda 3 misli arttı fiyatlar 2 senede. O yüzden biz şimdi damlama gene yapamaz millet şu anda.
E peki abi mısırın fiyatı, pancarın fiyatı rekor açıklandı deniyor.
Ya rekor
Size bunun bir değişen bir şey oldu mu böyle yüksek?
hiçbir şey olmadı.
Kâr ettiniz mi yani?
Keşke yani fiyatlar düşük olsun.
Girdi fiyatları düşük olsun. Yani biz yok yok.
Bir sürü yerde haber yaptılar çiftçi çok memnun diye.
Şimdi memnun şöyle, gübre 3 katladı. Mazot, elektrik ona keza.
Ki değişen bir şey olmadı diyor.
Değişen hiçbir şey yok. Keşke ürünümüz artmasın, vatandaş da ucuz yesin, içsin.
Sadece para arttı. Önceden 10 bin alıyordunuz, 10 bin kazanıyordunuz.
Evet, doğru.
Şimdi 20 bin kazanıyorsunuz, 20 bin yine ona gidiyor.
Evet, evet, doğrudur. Tüm para yükseldi, hiçbir değişen bir şey yok.
Sadece para yükseldi. Eyvallah be.
Fakat burada alım gücü olanlar millet şu anda yiyip içemiyor. Tarım girdileri fazla olduğu için üretimde yetişmiyor şu anda.
Eyvallah.
Nüfus da çoğalıyor.
Hı hı.
İşte bilmiyorum nasıl olacak bu işler.
Peki abi son olarak şöyle bağımsız olarak ne söylemek istersin?
Valla bağımsız olarak işte vatandaş olarak millet suyunu idareli kullansın.
Kendi düşüncelerin neler? Hı hı.
Mesela aracını yıkarken az bir suyla yıkasın.
Hı hı. Kâr etsin.
Efendime söyleyeyim mesela 30 saat akıcı damlama akıtacaksa yarıya düşürsün. Böyle bir iktisat olsun yani. Başka yapacağımız bir şey yok.
Tabii ki herkes dikkatli olsun diyor Mustafa abi.
Evet, dikkatli olsun.
Eyvallah. Abi selam falan söylemek istediğin var mı?
Başka selam tüm Karapınar çiftçilerimize, tüm ülkemin vatandaşlarına selamlarımı gönderiyorum.
Selamlarımı gönderiyorum. Eyvallah.
Başka diyeceğim bir şey yok.
Eyvallah.
Ben Necmettin Ocakçı, Karapınar Merkez Sulama Kooperatifi Müdürüyüm. Karapınar'da 28 adet kooperatif, 502 adet kuyu var. Biz de bunların en büyük kooperatifiyiz. 75 adet sulama kuyumuz var. Bunlar da 42 bin dekar sulama yapmaktayız. Çiftçilerimizin de bahsettiği gibi bundan önce 15-20 yıl önce vahşi sulama sistemi vardı. Artık o sistem hiçbir yerde, Karapınar'ın hiçbir yerinde bulunmamaktadır. Hatta ve hatta şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki dünyada en iyi modern sulama sistemini Karapınar kullanmaktadır. Vahşi sulamayla dagara aşağı yukarı 120 dakika verilirken yağmurlamayla 50 dakika, damlamayla 30 dakikaya kadar düşürdük ve %70 tasarruf sağladık. En modern sistemi de biz kullanıyoruz. Yani internette bahsedildiği gibi vahşi sulama diye bir şey asla yok bizim buralarda. Ve şunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim ki bu düşmenin, yeraltı düşmesinin sebebi kuraklıktan dolayı geçmektedir. Biliyorsunuz yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve az yağış alan bir ülkede, Konya bölgesinde hatta Karapınar ilçesi en az yağış alan yerdir. Bu yüzden bizim yeraltı düşmeleri olmaktadır. Yani kesinlikle fazla sulamayla hiçbir alakası yoktur. Bu da bir de internette opruklar söz ediliyor. Opruklar bizim yeraltı çekilmesiyle değil, opruklar bizim buralarda jeolojik yapımız, toprağımız kireç taşı bulunmaktadır ve bu kireç taşının eriyip biraz boşluklar yaratıp Göçme nedeniyle direkt göçüp de suya kadar göçmüyor zaten. Nereye? 2-3 metre koşuyor. Bu da demek oluyor ki suyla bir alakası yoktur. Ve ayrıca buraya yeraltı, bura Karapınar ilçesi ekonominin bel kemiğidir. Tarımın bel kemiğidir. Bunu yok etmemeye, üretim dursun demek değil, üretimi daha da canlandırmak gerekir. Bu da nasıl olur? Dış havzalardan, dış göletlerden suları getirerek, mavi tünel projemizi bir an önce faaliyete geçirerek bunları bir an önce yapmak lazımdır. Yetkililerden ben bunu istiyorum. En fazla dileğim budur yani. Çiftçilerimize ayrıca destek verilerek, bu bizim Karapınar ülkesi biliyorsunuz tarım ambarı. Özellikle mısırımızın %20'si, ondan sonra yoncamızın %30'unu ülkenin, Türkiye'nin karşılamaktayız. Bunu tek başına yapmaktadır ve bunu eğer çiftçilerimize biraz daha destek verilirse, özellikle elektrik faturasında bu suların artırılması için dış havzalardan ve göletlerden mavi tünel projesinin hayata geçirilmesiyle biraz daha destek verilirse çiftçimiz inanın ekonominin düzelmesine çok büyük faydası olacaktır. Bundan çok özverili olarak bahsediyorum. Buradan da çiftçilerimize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.